Yeniden merhabalar. İyi çalışmalar. SQL eğitim videolarımızın 41. dersini gerçekleştireceğiz. Switch ve case yapısından bahsedeceğim bu derste. Switch nedir? Case nedir? Yine öğreneceğimiz yeni bir kavram. When kavramı var burada. When nedir? Nasıl kullanılır? Sintaks yapısı nasıldır? Bunlardan bahsedeceğim. Hadi gelin başlayalım arkadaşlar. Şimdi geçen derste if ve else kullanmıştık. If ve else'i nerede kullanıyorduk? Karar yapısında kullanılan bir akış kontrolü. Hani genelde iki durumlu ifadelerde kullanılır. Örneğin işte birinci durumdaysa if, değilse else şeklinde. Şimdi switch case ise if ve else'ten biraz daha farklı kullanılıyor. Şu şekilde birden fazla sonucun olduğu durumlar var. Mesela bir öğrencinin işte yüzlük sistemde bir üniversite öğrencisinin harf notunu düşünün. Atıyorum 85 ile 100 arasında AA, 80 ile 85 arasında BA, işte 70 ile 80 arasında BB gibi vesaire, bu şekilde azalan, puan azaldıkça ona göre harf de düşen bir sistem, tamam mı? Harflendirme sistemi düşünün. Bu gibi bir sistemde üst üste çok fazla else if yazmak biraz kod karmaşasına sebep olur ve kodları gereksizce uzatır. Onun yerine kullanılabilecek bir akış kontrolü yapısı var. Switch case diye. Switch bizim anahtarımız. Case de durumumuz. Anahtar ve durum kelimelerinden meydana gelen bir SQL akış kontrol komutu. Nasıl kullanılıyor? Şöyle işte select diyeceğiz. Seçeceğimiz alanları yazacağız. Ondan sonra neye göre case yapacağız? Yani hangi duruma göre yapacağız ve o durumda durum kaçsa, durum mesela şu olduğu zaman, olduğunda, hani hatırlarsınız belki İngilizce dersinden muhtemelen hem lisede hem ortaokulda görmüştük. İşte ben bir çocukken diye bir cümle vardı. When I was a child. Ben bir çocukken. Hani orada çocukkenden ziyade nasıl çevirebiliriz? Ben bir çocuk olduğum zaman. When I was a child diyorduk. Şimdi burada da öyle. Mesela diyeceğiz ki puan 85 ile 100 arasında olduğu zaman, when puan eşittir şu olduğu zaman, işte puan 75 olduğu zaman, when puan eşittir 75 olduğu zaman gibi. Peki puan 75 olduğu zaman ne olsun? Olduktan sonra then var. İngilizce'de kullanılan şu şekilde. Then diye bir komut var. Then. Ne yapıyor? İşte then anlamı katıyor Türkçe'de olduğu gibi. Hani 1 ise şu olsun, 2 ise şu olsun, 2'den şu olsun, 3'te şu olsun şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi komutlarımızı yazdığımızda çok daha net bir biçimde zihinlerde oturacaktır. Mesela select yıldız from kitap, neyi getirelim? Kitabı getirelim. Hadi kitabı getirelim. Ama kitapta çok kayıt var. Biraz daha düşürelim. Neyi getirelim?
Kitap 3'e bir bakayım. 3'te neler var? Kitap derece A, A, C, A var. Ben hemen şunu bir düzelteyim. Şuraya bir BB falan ekleyelim. Ondan sonra nerede? Kitaplık tables. Şurada kitap 3'ten hemen bir düzeltme yapayım arkadaşlar. Ondan sonra buradan yazmayalım yeniden. İşte A olsun, B olsun, bu da B olsun. Şu D olsun. Bir tane daha A ekleyelim. Yeşil, mavi, siyah, kırmızı, sarı, beyaz. Kitap baskısı 11 olsun, 11 olsun ve A olsun. Tamam, bunu da ekledik. Şimdi yeniden çalıştıralım sorgumuzu. Execute ettim. Altına beyaz da geldi. Şimdi mesela diyeceğim ki A olanlar için çok kaliteli yazsın. B olanlar için kaliteli yazsın. C olanlar için orta yazsın. D olanlar için vasat yazsın. Bu kitap rengine göre. Nasıl olacak? Şöyle diyeceğim ki select kitap rengi, kitap rengini seçiyorum. Virgül. Bir de kitap dereceyi seçelim. Kitap derece. Virgül. Kitap derece dedikten sonra virgül. Bir de burada neyi seçelim? Durum. Durum diyelim. Durum eşittir diyelim. Durum eşittir. İndim alta. Case. Case dedim. Neye göre durum kontrolü yapacağım? Kitap dereceye göre. Kitap derece. Kitap derecesi. Eğer kitap derecesi when kitap derecesi A ise then ne olsun? Çok kaliteli yazsın. Çok kaliteli. When eğer kitap derecesi B ise, B olduğu zaman then kaliteli yazsın. Kaliteli. When kitap derecesi C ise then orta yazsın. When kitap derecesi D ise then E işte yazsın. Tamam. 4 tane durum yazdım. Ondan sonra buraya bir tane end koyuyorum. Case'imi kapatıyorum. Ondan sonra da from tablo adı. From kitap 3 dedim. Düzelecek şimdi, düzeldi. Execute ediyorum. Ne yaptı? Bu şekilde bana verileri sıraladı. İşte çok kaliteli, kaliteli, orta kaliteli, E işte ve çok kaliteli şeklinde. Şimdi bir de buna else diyelim. Mesela şuraya end'in üstüne bunların dışında bir değer varsa else ne döndürsün? Else bilinmiyor yazsın. Bilinmeyen değer yazsın. Mesela. Peki bunların dışında nasıl yapalım? D'yi silelim mesela. D olmasın. D için bilinmeyen değer yazacak muhtemelen. Execute ettim. Ne yaptı? D için bilinmeyen değer yazdı. A'lar için çok kaliteli, B'ler için kaliteli ve C için de orta yazmış oldu. Switch case'in temel yapısı bu şekilde. Temel kullanım yapısı. Şimdi bir de şunu şöyle kullanalım. Mesela select yıldız from kitap 3 diyeceğim. Kitap 3'ü çağırıyorum. Kitap baskı sayısı. Ondan küçük olan kayıt yok. Burada bir de ondan küçük olan bir kayıt atayacağım.
Bu 10'dan küçük olsun. 21, 14, 15, 16, 15 olsun mu? Şu 15'te bir 18 yapayım. Bir tane de 21'den büyük var. Tekrar execute ettim. Şimdi şöyle yapalım. Mesela 10'dan küçük olanlar için az basıldı yazsın. 10 ile 15 arasında orta sayıda baskı. 15 ile 20 arasında iyi baskı. 20'den büyük olanlara da çok basıldı yazsın. Bu kez ne yapacağız? Case'de bir sıkıştırma yapacağız. Bir aralık belirleyeceğiz. Nasıl? Şöyle. Mesela select kitap rengi virgül kitap baskı virgül kitap dereceye ihtiyacımız yok. Kitap baskı, bir de basım oranı. Basım oranını görelim. Ondan sonra kitap baskı virgül basım oranı case case kitap baskı. Kitap baskıya göre durum kontrolü yapıyorum. Diyorum ki when burada case kitap baskı when büyüktür. Şöyle yazalım, daha iyi olur. Bir dakika. When kitap baskı, hani aralık yazacağım ya, o yüzden yukarıda yazmıyorum. When kitap baskı küçük eşitse 10'dan then ne yazsın? Az basım yazsın. When eğer kitap baskı büyükse 10'dan and kitap baskı küçük eşitse kaçtan, mesela kitap baskı küçük eşitse 15'ten, kaçla kaç arasında? 15, yani 10 ile 15 arasındaysa then ne yazsın? Orta basım. Orta basım. When kitap baskı büyükse 15'ten and kitap baskı küçük eşitse 20'den then fazla basım, ideal basım olsun. İdeal basım. Eğer 20'den büyükse çok basım yazsın. When kitap baskı büyükse 20'den then şöyle çok basım yazsın. Tamam mı? Sonra else, aksi durumda, yani sıfırdan küçükse mesela, zaten sıfırdan küçük durum olmayacak çünkü ondan küçük eşit dedik. And diyelim. And dedikten sonra from kitap 3 diyorum. Altındaki alanlar kalkmadı. Nereyi kaçırdım? Şurayı kaçırdım. Basım oranı eşittir diyeceğim. Şimdi düzeldi. Execute ettim. Şöyle 10'dan küçük olan için az basım geldi. 10 ile 15 arasında olanlar orta basım geldi. Şurada 14 ve 11. 15 ile 20 arasında olanlar ideal basım, 16 ve 18 ve 20'den büyük olanlar da çok basım. O da 21 şeklinde olmuş oldu.
Kolay olduğunu düşünüyorum. Zorlanmazsınız. Şöyle birkaç defa örnek yapın. Birkaç böyle örnekten sonra çok rahat bir şekilde mantığını çözeceksiniz. Gelecek derste while anlatacağım. While'ın içerisinde neler var? Continue var, break var. Yine sayaç mantığı var. Sayaç mantığından da bahsedeceğim. Artık bunu bir sonraki derste yaparız. 41. dersle ilgili söyleyeceğim şeyler de bu kadar arkadaşlar. 42. derste görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Örnekleri mutlaka uygulayın. Sadece burada kalmasın. Bir kere en azından sorguları yazın ki sizin için de pratik olsun. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşçakalın. İyi çalışmalar.